Ve bana en önemli gelen hususlardan bir tanesi hizmete kilitlenme mevzuudur. Bu hizmetin içinde bulunmanın bazen bize ters gelen yanları da olabilir. Bu hizmetten değildir, Kur'an yolunda olmadan değildir. Bu hizmeti temsil eden bazı arkadaşların bazı tavırlarından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla biz onu hizmette zannederiz veya sadece ufkumuzun darlığından ötürü davranışlarını naseza nabeca bulacağımız bir kısım insanların davranışlarına bakar. Sadece ufkumuz onları tuttuğu için onun dışında bir şey göremezsiniz. Göremediğimizden dolayı da bütün güzellikler silinir gözümüzün önünde. Sadece bizim takıldığımız konu kalır. Mesela benim halime, benim davranışıma, benim eğri büğrü karanlık bir yanıma takılmış olabilirsiniz. Oysa ki yani sağdan sola, soldan sağa hesap ettiğiniz zaman benim konumumda, benim durumumda 5 tane adam ya bulursunuz ya bulamazsınız. Dünya kadar %95 iyi insan vardır. Ama o Mesnevi Nuriye'de ifade edildiği gibi bir kaleye girecek dünya kadar kapı varken sadece kapalı kapıya iman nazar eder, gözünü oraya diker ve ısrar eder. Bu kaleye girilemez. Neden girilemez? Sadece o kendi ufkunu aldı, kapı kapalı olduğundan dolayı girilemez. Oysa ki 50 tane başka girecek kapı var. Bunun gibi bu hizmette de böyle işte bütün bunlardan nazar itibarı alarak o kapalılıkları görmeden, o terslikleri görmeden, o yanlışlıkları, eğri büğrülükleri görmeden sürekli huzman sefa dama keder, ufkunda seyahat ederek her şeyin iyisini, güzelini, safisini, durusunu, berrakını alarak bulanık şeyler de olurmuş, görmedim ben onları. İyi şeylere öylesine kilitlenmiştim ki insanların davranışlarından akan, yolumu kirleten ve belvaya am türünden üzerime de sıçrayan ne o çamuru gördüm, ne zifti gördüm, ne de katranı gördüm deme var yani. Şimdi bu mülahaza ile hizmetin içinde bulunmak çok önemli zannediyorum. Bir şeyi çok iyi bilme ölçüsünde, bir velinin huzuruna devam etme ölçüsünde doğru yürümek için hizmetin içinde bulunma, hizmetin seyrine uygun adım, tabi olma, yürüme çok önemli bir faktör. Azıcık böyle uzakta, kenarda, köşede kalırsanız sonra ayağınızı uyduramazsınız. Uygun adım hale gelemezsiniz. Çok sekseniz, onu bulmaya çalışsanız, kaybettiğiniz uygun adımını bulmaya çalışsanız dahi fakat yakalayamazsınız onu.
Uzaklaşmışsınızdır. Her şeye rağmen ciddi bir teslimiyet içinde hizmete tabi olma. Doğru, benim rahatsız olduğum haller var, insanlar da var. Var ama fakat çok güzel şeyler de var. Kemiyet itibariyle şimdi genelde hizmetin anatomisini yatırsak şuraya, karşımıza ne kadar iyi şey çıkacaktır. Ne oluyor bunları görmediğimiz zaman? Bir kere Allah'ın bu nimetine karşı nankörlük etmiş oluyoruz. İş bitmiştir, burada bir şey yoktur derken onca insanın bu mevzudaki sayını, gayretini görmemezlikten geliyor. Onları da tahkir ve tezif ediyoruz. Ve egoizma esasen bizi bu hale getiriyor. Yani her meseleyi kendi etrafımızda örgülediğimizden dolayı biz ve bizim gibi düşünen iki tane insana tavır alındığı zaman işin bittiğini zannediyoruz. Böyle. Bu da insanın kendisini arzın altındaki öküz zannetmesi olmayınca arz yıkılır. Ve tahsis öküz tabirini kullandım çünkü ona benzeyen yanları vardır bu tip insanların. Vaka yer yer bunlar da zelzele yapabilirler, işte öküz kadar zelzele yaparlar. Daire içinde ama katiyen küre arzı yıkamazlar. Çünkü küre arz ne ölü öküzlerin, ne balıkların, ne de yılanların omuzunda değil. O başka bir öküzün, başka bir balığın, başka bir yılanın sırtında. Evet, neyse, misal olarak arz ediyorum. Hizmetin içinde adeta böyle seyri sülûki ruhani yapıyor gibi. Yani ben burada böyle yürürken terakki edeceğim mülahazasıyla bulunma ve onun bir kısım güzel yanlarının yanında, kötü yanlarda veya hizmet erlerinin kötü yanlarda bulunacağı mülahazasıyla katiyen darılmama, sürekli dayanma, dişini sıkıp dayanma çok önemli bir faktördür, vesile ifazedir, feyiz bereket kaynağıdır. Kazananlar bununla kazanır, kaybedenler de böyle salim bir anlayışa karşı çıktıklarından, cephe aldıklarından, her şeyi kendi egoizmaları etrafında örgülediklerinden dolayı kaybederler. Benim dediğim doğru, benim söylediğim doğru, bu egosantrizmdir. Her şeye kendi o bencillikleri zaviyesinden bakma, değerlendirme, yorumlama, belki sadece kendi yaptıkları işleri beğenme. Bir insan bu aynı zamanda bir psikiyatrik mevzudur. Yani bir psikiyatri uzmanına gitmeleri lazım mutlaka. Ben işin içinde varsam her şey var, ben yoksam yoktur. Benim olmadığım işler hayır kabul edemeyeceğim. Bu bir akıl hastalığıdır ama mutlaka akıl hastalığıdır.
Eğer böyle düşünen, böyle mülahaza edenler varsa ben bir psikiyatristle görüşsünler diyorum, aynı şeyleri söyleyecektir. Dünyada çok akıl hastaları vardır. Sezar bir akıl hastasıdır, paranoyaktır. Hitler paranoyaktır. Dünya çapında inkılaplar yapmış, bizim dahi dediğimiz Napolyon paranoyaktır. Marx paranoyak bir insandır, delidir bunların hepsi. Fakat deli olmakla bazı başarılı işleri de olabilir. Çünkü bunlarda kendilerine güven vardır, itimat vardır. Üstad da ehli dünyanın bazı başarılarını kendilerine bu ölçüde güvene veriyor, alıyor. Çok itimat ederler kendilerine, dünyevi işlerde de başarılı olabilirler. Yani bazı başarılı şeyler yapmak paranoyak olmalarına mani değildir. Bu açıdan da davranışları, düşünceleri hep paranoyadır bunlar. Evet, nazarı itibara alınmamalı ve hizmetin içinde devam.